Evet arkadaşlar, dördüncü gün. Biraz daha hareketlendiler. Ya ben bu işin en çok bu kısmını seviyorum. Biraz uğraştırıyorlar ama hiç sıkıntı yok. Kendi kümesimde çıkan yavruya hizmet etmek benim için daha iyi. Bak, birinci günlerini hatırlıyorsunuz, oldukları yerden kalkamaydılar. Şimdi aferin sana. Bu kuşlar da dişi her zaman daha akıllı oluyor. Yani taklacı kuşunda dişi her zaman daha akıllı.